Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün çok lezzetli bir ana yemek tarifiyle karşınızdayım. Hem pratik hem kolay hem de çok çabucak yapabileceğiniz, on dakikanızı alabilecek nefis bir tarif. E, fırında tavuk çöp şiş yapacağız beraber. Gerekli malzemelerimi tezgahın üzerine hazırladım. İlk önce tavuk göğüs etlerimizi böyle küp küp doğradım, yıkadım. Suyunu süzdürdüm. Sonrasında da marine yapmak için malzemelerimi tezgahın üzerine hazırladım. Onları da sizlere göstereceğim. Bütün malzemelerimi zaten karıştırma kabımın içine alacağım. Gerekli olan malzemelerim üç yemek kaşığı sütüm var. Onu şöyle karıştırma kabımın içine bıraktım. iki yemek kaşığı dolusu yoğurdum var. dört yemek kaşığı dolusu sıvı yağ. Onu da karıştırma kabımın içine bıraktım. Şöyle bir yemek kaşığına yakın salçam var. Onu da yine kabımın içine bıraktım. Baharat olarak da kırmızı toz biber, pul biber, kekik ve tuz kullanıyorum. Dilerseniz daha da nefis yapacak baharatlar kullanabilirsiniz. Şöyle iki diş gelecek şekilde sarımsağım var. Ben dondurucudan çıkardım. Rengi o yüzden böyle. Bütün malzemelerimi şöyle çırpıcıyla bir karıştıracağım. Hazırlamış olduğum bu sosun içine küp küp doğramış olduğum tavuklarımı da ilave edeceğim. Ve bu sosla tavuk etlerimi marine edeceğim. Toplamda altı yüz gram kadar tavuk göğüs eti kullandım. Şimdi güzelce bir karıştıracağım. Tavuk etlerinin tamamıyla sosla buluşmasını sağlayacağım.
Tavuk etlerimin üzerine böyle streç filmle kapadım. Buzdolabında birkaç saat bekleteceğim, dinlendireceğim. Vaktiniz yoksa hemen de yapabilirsiniz. Ama vaktiniz varsa birkaç saat ya da bir gece dolapta bekletirseniz tavuk etleri sosla daha çok kaynaşacaktır. Çok daha lezzetli olacaktır. Ben birkaç saat bekleteceğim. Sonrasında da şişlerime takacağım tavuk etlerini. Dinlenen tavuk etlerimi artık şöyle çöp şiş kullanacağım. Şişlerime dizmeye başlayacağım. Aralıklı aralıklı dizeceğim arkadaşlar. Dilerseniz aralarına yeşil biber, kapya biber, domates bırakabilirsiniz. Ben sadece şu şekilde tavuk etlerimi dizeceğim. Üçüncü şişimi de takıyorum. Aralıklı aralıklı şu şekilde çok fazla birbirine yaklaştırmadan şişlerimi dizme işlemi tamam. Şimdi karıştırma kabında kalan sosumu da yine tavuklarımın üzerine fırça yardımıyla sürüyorum. iki yüz derecede ısıtmış olduğum fırınıma vereceğim. Etlerin her tarafı eşit şekilde pişene kadar fırında bekleteceğim. Ara ara her iki tarafın da pişmesi için çevire çevire pişireceğim arkadaşlar. Tavuk şişlerim fırından çıktı. Gayet de nefis görünüyor arkadaşlar. Yumuşacık, lokum gibi etiyle herkesin beğenisini kazanacak nefis bir tarif. Mangal lezzetinde oluyor zaten, görüyorsunuz. Ee, güzelce marine yaptık. Sonrasında fırına verdik. Sonuç bu. Ben yanına sumaklı nefis bir soğan salatası yaptım. Dilerseniz siz de bu şekilde yapabilirsiniz ya da ekmek arası şiş salata da yapabilirsiniz. Tercih tamamıyla size ait. Umarım beğenmişsinizdir. Ben bu şekilde yapıyorum. Sizinle de paylaşmak istedim. Çok lezzetli bir ana yemek. Sizler de deneyin. Bu nefis lezzeti sizler de tadın istiyorum. Şimdiden deneyecek olanlara, yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.